Salatı mümine gelsin, salatı mümine gelsin, teravih sünnetin kılsın, teravih sünnetin kılsın. Orucun kadrini bilsin, orucun kadrini bilsin, cemalin isteyip haktan, cemalin isteyip haktan. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.
Tuttuğumuz oruçlarımızı sen kabul eyle ya Rabbi. Burada toplandığımız gibi, iftar sofrasında toplandığımız gibi yarın mahşer gününde de Peygamberimizi
Kimsenin ama hiç kimsenin bu barışı, bu huzuru, bu kaynaşmayı bozmaya gücü yetmeyecektir. Bugün de yaşadığımız elim bir olay var. Artık şehirlerin içine kadar terör bulaşmaya çalışıyor. Hepimiz biliyoruz. Yanı başımızda bir Arap Baharı dedi deyip kan gölüne dönen ülkemizin yanı başında ne kadar acı çektiğimizi görüyoruz. Hepimizin orada eşi, dostu, akrabası, yakını, bizler de burada da acı çekiyoruz. Kim olursa olsun Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Başka bir gerekçeyle kimsenin yapılıyorsa o da günahtır. Onun ona inanarak, inananın her şeyin üstesinden geleceğine inançlı insanların Türkiye Cumhuriyeti'nin bu devlet altında herkesin ne olduysa, neye inanıyorsa ve kendini nasıl hissediyorsa, hangi kökten geldiyse ona barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamaya hakkı var. Silaha gerek yok. Konuşarak, karşılıklı el sıkışarak, birbirimize dayanarak, birbirimize güç vererek, ikna ederek bu işi çözecek büyüklükte ve güçtedir.